Evet, kıymalı pidemiz için malzemelerimiz: bir paket yaş mayayı atıyoruz. 500 gram ılık suyumuzu ekliyorum. Şöyle bir bardak kadar da sütümü ekliyorum. Toz şekerimi bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Mayamın aktifleşmesi için ilk önce şekerle erimesini sağlıyorum. Eridikten sonra şöyle sırasıyla sıvı yağımı, yarım su bardağı kadar sıvı yağımı da ekledim. Maya tamamen eridikten sonra tuzumu bu aşamada ekleyebilirim. Bir yemek kaşığı kadar da tuzumuz var. Şimdi alabildiğince un koyup yoğurmaya başlayacağım. Ele yapış. Evet, mayam tamamen eridi. Şimdi yavaş yavaş unumu eklemeye başlıyorum. Evet, hamurumuz toparlandı. Bayağı bereketli bir hamur oldu bu. Pide için yeteri kadar kullanabiliriz. Kalan hamuru dolaba koyun. Kahvaltıda bir şey, bazlama ne isterseniz yapabilirsiniz. Bu hamurdan tırnaklı pide de olabiliyor aynı zamanda. Lavaş olabiliyor. O yüzden biraz miktarı fazla tuttum ben. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Görüyorsunuz gayet güzel toparlandı. Bir 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel kabarmış. Görüyorsunuz. Şöyle bir 5 dakika kadar daha hamurun maya kokusu gidene kadar yoğuralım. Şöyle annem hamur yoğururken ilk hamurumu 14 yaşındayken yoğurmuştum. Şöyle kabın etrafındaki hamurları, un kalıntılarını topla kızım, temiz olsun kabın derdi. Buradan da rahmet olsun ona. Evet, hamuru ne kadar güzel yoğurursak pidenin kıvamı da pişmiş hali de o kadar güzel olacaktır. Evet, hamurumu şimdi tezgahıma alacağım. Önce ikiye böleceğim. Bayağı bereketli bir hamur oldu çünkü.
Pıtır pıtır olmuş hamur, gerçekten kıvamı çok güzel. Şimdi pide için parçalara böleceğim. Tezgah ufak olunca çalışması zor oluyor gerçekten. Şöyle parçalara böleceğim. Eşit parçalara bölüyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımı bezelere böldüm. Ben bir kısmını şöyle kıymalı yapacağım. Kıymayı dilediğiniz gibi kavurabilirsiniz. Burada kuru soğan, yeşil biber ve domatesle birlikte kavurdum. Bol karabiberini de attım. Bir kısmını da şöyle kaşarlı, sucuklu yapacağım. Tamamen isteğinize bağlı. İçini nasıl hazırlamak isterseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle hamurumu açmaya başlıyorum. Şöyle elips şeklinde uzunlamasını açıyoruz pide hamurunu. Bu da tamamen isteğe bağlı. Genellikle pideler bu şekilde olduğu için yuvarlak da yapılabilir aslında. Olmaz demez yani. Şöyle 2 milim şu kalınlık iyidir arkadaşlar. Mayalı hamur olduğu için biraz da kabaracak. Şöyle içimizi güzelce açtığımız hamurun ortasına yayıyoruz. Çok koyu olmasın kıymanız ki böyle sürmesi, hamura yayması kolay olsun. Evet, şöyle kenarını şu şekilde kıvırıp yanları da kapatıyoruz. Dilerseniz kenarına yağ veya yumurta sarısı sürebilirsiniz. Evet. Yağlı kağıt koyduğum tepsiye yerleştiriyorum. Evet, birkaç tane de şöyle kaşarlı yapalım. Bunu yuvarlak yapıp ortasına pişmeye yakın bir tane de yumurta da kırabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle karabiber de ekeceğim. Evet, aynı şekilde kıvırıyoruz kenarlarını.
Şöyle üzerine birer parça da kaşarlı olanın tereyağı parçaları koyarsak da güzel olacak. Şöyle da hazır pişmeye. Evet, pidelerimiz hazır tepside fırına girmek üzere. Şimdi yumurta sarılarını da kenarlarına hemen sürüp fırına veriyorum. 170 derecede alt üst fanlı ayarda pişirebilirsiniz. Dediğim gibi sabah kahvaltılarında pişi yapabiliriz, bazlama yapabiliriz, tırnaklı pide yapabiliriz. Evet, bir parçasını hatta hemen size bir tırnaklı pide yapıp göstereyim. Kalan hamuru kaldıracağım buzdolabına. Tırnaklı pideyi çok ince açmıyoruz. Hatta böyle tırnaklı pidelerden yapıp yine dondurucuya kaldırıyorum. Gerekli olduğu zaman çıkartıp ısıttığın zaman yine aynı ilk yaptığın tazelikte oluyor. Gayet güzel oluyor. Evet, bu şekilde açtıktan sonra biraz mayalanmasını bekledikten sonra tırnak izi yapıp fırına veriyoruz. Ben göstermek için şimdi size yapayım. Bu kabarınca tırnak izleri daha belli olacak. Zaten pidelerim de fırında şu anda. Onun çıkmasını bekleyeceğiz. O esnada bu da biraz daha mayalanacaktır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fırından çıktı pidelerimiz. Hepsi şahane gözüküyor. Şöyle son çıkan tepsiden de bir tane keseyim. İnceliğini görüyorsunuz. Harika oldu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, hamuru çıtır çıtır üstü. Gevrek. Çok sıcak şu anda. Harika olmuşlar.